Herkese merhaba arkadaşlar, ben AyZek yani Zeki. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Left four Dead'in yeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün e, Slenderman'le Slender Mod, Slenderman modlu e, Left four Dead oynuyoruz arkadaşlar. Yani Smoker Slenderman oldu. Gayet güzel bir bölüm. En sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Bayağı da bir zor bölüm şu Riverside bölümü. En zorladığım bölümlerden bir tanesi bu bölüm. İkili iki. Aynen böyle. Buradan nasıl geçeceğiz? Atlayacağız herhalde. Aynen aşağı atla. Hop. Üzerime doğru gelsinler de öyle yavaş yavaş vuracağım. Nereden gideceğiz? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani buradan çıkacağız muhtemelen. Evet aynen buradan şöyle çıkıyoruz. Burada bizi bir sürpriz karşılayabilir mi? Jockey. Oo, üstüme Hunter da üstüme atladı. Jockey geliyor uzaktan. Korkaklar neredesiniz ya? Sağ bunlar nerede arkadaşlar? Ne oluyor ya? Allah Allah ya. Hemen hemen şuradan gidelim. Aynen böyle devam edelim buradan. Ne oluyor anasını satayım? Yok böyle bir şey ya. Herhalde buradan. Aynen buradan. Zor bir bölüm bu arkadaşlar ya. Nereden gideceğiz? Buradan zıplayacağız herhalde. Aynen. Buradan yukarı çıkacağız. Hop. Hunter var. Reload yapalım. Hunter çıkabilir karşımıza arkadaşlar. Boom. Wallbang. Oo. Aman diyeyim beyler, dikkat edin. Bunny hop. Bunny hop yaparak. Easy. Burada bir kargaşa çıkacak gibi. Buradan devam, buradan değil. Of. Aynen böyle devam ediyoruz hemen. Oo, buraya. Bölümler gayet zor ya. Ama Left four Dead videolarımız bizim kısa sürüyordu. O bölüm uzun sürecek gibi herhalde. Ah, şurada safe house'umuz. Aynen. Bu da kolay bölümmüş. Zoe bile final dedi. Ama bu bölüm Smoker çıkmadı arkadaşlar ya. Neyse, o hiç önemli değil. Smoker'ın mutlu olması zaten önemli. Şuralara doğru bakalım da. Aynen safe house'a girebilirsiniz. Sığınağa girebilirsiniz arkadaşlar. Gelin.
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bayramda yoktum. Size öyle güzel bir video çekeyim dedim modla. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.